Arkadaşlar hepinize merhaba. Sesim geliyor mu? Geliyor. Güzel. Şimdi böyle değişik bir formatta kayıt aldım. Metin ikiye gireceğiz. kırk dokuz level zihinselim var. Onunla biraz farm kovalayalım. Ben hesabı ayarladım. Maymun zindanına getirdim. Maymun zindanda kralı yakala kasacağız biraz. Bakalım nasıl düşecek. Çünkü full artı full bir hesap dizdim. Yani kralı yakala biraz zor düşüyor. Eskiden daha rahat düşerdi. İtemlerimi şimdi size göstereceğim. Maymun zindanı zordayım. En sonuna doğru gidiyorum. Bu arada kamera açısı nasıl olmuş? Onu da yorumlara yazarsınız. Değişik bir konsept olsun istedim. Hesabımın itemlerini göstereyim. K D P'm bu şekilde. Kuşağım bu şekilde. Bu arada eldiveni de takalım. Şöyle bir şey vardı. Heh, otuz dakikalık bir eldiven var. Mavi taş bu şekilde. Kask bu şekilde. Kalkan bu şekilde. Küpe yirmi eşyalı. Bileziği de bu arada yirmi eşyalı var. Onu takalım. Bilezik de yirmi eşyalı. Toplam kırk eşya var. Kolyem böyle. Tabi şey keserken slotları on kritikli ayakkabı takıyorum. Tek efsun. İlk defa böyle videolar çekiyorum. Sürçülisan ettiysem kusura bakmayın. Bir de mat simyamız var bir tane. Eski efsanevi simyalardan. S D savunma ort. Şöyle göstereyim. Videoyu buradan açmamın sebebi böyle birlikte hem itemleri gösterdim hem de yavaş yavaş sohbet ede ede gidelim diye. <clears throat> sekiz yüze altı yüzde ayarladım oyunu. O B S'ten pencere modunda yayına başladım.
Bu arada odadan içeriye biri girir, girerse telefon G G. Telefonu nereye koyduğumu tahmin etmişsinizdir. Şöyle inelim. Eldivenimiz takılı. Her şeyimiz tamam. Site eldivenimiz var. Normal yüzde elli eldiven de var. Ben bunu çıkarmıştım. Bir etkinlikten de unuttum. Kralı yakala, bir tane kart geldi gördüğünüz gibi. Şuradan etkinlikten kontrol edeyim. dört tane düşmüş bile. Daha yeniydi. Yani sıfırda başladık. At madalyonlarını toplayacağız. E T P'mizi toplayacağız. Geri kalanı önemli değil. Şöyle alayım. İyi düşüyor gibi kralı yakala. yedi tane olmuş. dokuz oldu, on oldu. Görüyorsunuz. on iki. Güzel, biz bu şekilde bayağı kasarız. Maymun yumurtası düştü bu arada. Lot'tan. Hatta C H yetmezse C H atar atar keseriz. Lot'tan düşen yank da iyidir. Şöyle toplayalım. Geldiğimizde elli dört M sekiz K vardı. Bakalım döndüğümüzde ne kadar olacak. C H bire gidelim bir de. <clears throat> Videomuz beş dakika olmuş. Aynı zamanda Twitch'te de yayındayım. Twitch ismimiz Gam Ahmet. Twitch'e Gam Ahmet yazıp gelebilirsiniz.
Lordumuzu kestik, bir şey atmadı. Gördüğünüz sekiz yüz otuz K para oldu. Hatta artıyor. Yerden elli K'ya hemen kastık. Bu arada bir maymun yumurtası düşmüş. Bir tane daha. Full artı full olduğu için tam oranda atıyor. Acaba şey düşüyor mu? Pet kitabı sandığı. Bir ara pet kitabı sandığı düşme oranı da vardı. Düşürenler varmış. Acaba düşüyor mu? Biz şurayı altı da temizleyelim. Sonra seri C H atıp bir bakalım. Belki tam oranda pet kitabı sandığı da düşürebiliriz. Kralı yakala kaç olmuş? on sekiz. Bir set tamamlanmak üzere. on dakikada bir set yapıyoruz yani. Büyük ihtimalle. Şu an yedi buçuk dakika oldu. Tabii ben biraz yavaş yavaş kesiyorum. Çok iyi oynamıyorum. Şimdi C üçe girelim. Artı üç çanları da toplayalım. E T P görevini aldığımızda, köye gittiğimizde artı üç çanlar iyi para ediyor yani. Oradan da üç beş M maymun lordundan kasılabiliyor. Ben yüksek level hesapta oynamayı sevmiyorum. Sürekli böyle düşük level hesaplarda eski tarz, eski usul farm yapmayı severim. Oha, üç efsun düşmüş. Çüş. Videonun başlığı hazır. <laughs> Yarı delici, ölümsüz. <laughs> Efsunlar da çok iyiymiş ya. Üf, bu ne? Ne oluyor? yirmi şeytan. <laughs> Düşen itemlere bak. Satılır ya şu üç efsun olan. on yirmi yeniden kurarız. Belki beş efsun yapmak isteyenler alır. Sanmıyorum. Artık pek düşük level oynayan kalmadı ama şansımızı deneriz artık. Bu arada burada Lord yoktu bu C'de. Şöyle kralı yakalaya bakalım. yirmi iki olmuş. Videoda dokuz dakika. Yani on dakikada bir tam oranla on dakikada şey kasabilirsiniz. Bir kral destesi.
Şöyle bir son kez toplayalım. Ruhalezi savaş sanatı. O da beş M ediyor. Bir ruh çekelim. Uf, on K iyi. Son kez C H atalım. Bu arada on dakikada tamamlayamadım ama aşağı yukarı on dakikada oluyor. Videomu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Daha çok böyle video isterseniz yorum yapabilirsiniz. Aynı zamanda şu anda yayındayım. Yayına gelebilirsiniz. Teşekkür ettim. İyi günler. Kendinize iyi bakın.